Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Genel olarak piyasalara baktığımız zaman şu anda dolar endeksinde yukarı yönlü bir açılış geldi. Zaten böyle olmasını da bekliyorduk. Çünkü cuma günkü kapanış tam olarak destek noktaları civarlarında gelmişti. Ve şu anda gelen açılışa baktığımız zaman da yukarı yönlü bir açılış geldi. 97.300 dolar seviyesi daha önce dolar endeksinde bir kere denendiğinden dolayı bu seviyenin aynı şekilde karşımıza ciddi bir direnç olarak çıkmasını beklemiyoruz. Genel olarak haber akışlarına baktığımız zaman da Rusya-Ukrayna krizi yakın zamanda çözülecekmiş gibi durmuyor. Hatta en son okuduğum bazı yazılara göre Putin'in henüz asıl gücünü kullanmadığına dair bir görüş var arkadaşlar. Şu anda Ukrayna'ya giren ilk Rus birliklerine bakıldığı zaman işte bunların eski sistemlere sahip olduğu, 1990'lara ait teknolojilere sahip olduğuna dair fikirler var. Bunun sebebini de şuna bağlıyorlar. Putin ilk başta zayıf birlikleri, eski sistemlere sahip olan birlikleri gönderdi ki kayıplar versin, askerleri ölsün, tankları işte patlatılsın. Çünkü Rus halkı şu anda savaşa karşı. Haberleri takip ettiğiniz zaman işte Moskova'da savaşa karşı protestolar, açıklamalar olduğunu görüyorsunuz. Fakat Putin kayıplar verdikçe, Rus askerleri öldükçe ve insanlar haberlerde ölen askerleri, patlatılan tankları gördükçe yavaştan milliyetçi duyguları kabarmaya başlayacak ve intikam duygusu oluşacak. Böyle olunca savaşa karşı protestoların azaldığını göreceğiz. Ve Putin de ilerleyen günlerde halkının da desteğini almaya başlayacak şeklinde yorumlar var arkadaşlar. Mantıklı mı? Tabii ki de mantıklı. Sonuçta siyaset biraz pis bir olay. Arka tarafta bunlar planlanıyor olabilir. Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar şu anda yukarı yönlü açılış geldi ve Bitcoin'e baktığımız zaman da doğal olarak Bitcoin'de de bir miktar geri çekilme olduğunu görüyoruz. Haftalık kapanışa baktığımız zaman şu anda haftalık kapanışın fena olduğunu söyleyemeyiz. Genel olarak burada göstermek istediğim yükselen tepe, yükselen dip olayı haftalıkta devam ediyor. Ve uzun bir zamandan sonra da sürekli alçalan dipler yapan Bitcoin'in şu anda yükselen bir dip yapmaya çalıştığını görüyoruz. Tabii ki de bunu söylemek için erken şu anda, çünkü aşağı yönlü kırmızı mumlar devam edebilir. Fakat en son gelen mumun da aşağıya doğru bir miktar iğnesinin uzun olması fena değil diyebiliriz. Genel olarak haftalıkta arkadaşlar yükselen tepe, yükselen dip olayı şu an için devam etmekte. Bitcoin'de hatırlarsanız bizim için kritik seviye 39.500 dolar bandıydı arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlere baktığımız zaman da her defasında aynı seviyeye takıldığımızı görüyoruz. Ve böyle olunca da arkadaşlar günlükte bir önceki dip noktası tekrardan karşımıza direnç olarak çıkmış oldu. Doji mumuyla birlikte dün gelen kapanışta kırmızı şekilde geldi.
Hem bir önceki dip noktasından hem de bulutun alt noktasından bir miktar satış yemiş olduk. Şimdi şurada çok net olmasa da ufak bir daralım oluşuyor olabilir arkadaşlar. Yani yukarıdan gelen kısa vade adına bir düşüş trendi var. Aşağıdan gelen bir yükseliş trendi var. Ve şu anda da Bitcoin'de ufak da olsa bu bölgede bir daralım olduğunu söyleyebiliriz. Bu daralım şu anda çok ciddi bir daralım değil. Üst noktasına baktığımız zaman 44 binleri gösteriyor. Aşağı noktasına baktığımız zaman da 34-35 bin dolar bandını gösteriyor arkadaşlar. Bu da ilerleyen günlerde bu hafta içerisinde Bitcoin'de bu iki seviyeden birisinin denenme potansiyeli olduğunu söylüyor bizlere. Bu gece Bitcoin'de aylık kapanışlar da gelecek. Bundan dolayı arkadaşlar akşam bir video daha paylaşmayı planlıyorum. Şu anda burada gördüğünüz görüntü de Bitcoin'in aylık görüntüsü arkadaşlar. Bu gece itibariyle burada bir mum kapanışı göreceğiz. Bitcoin'deki daralım dışında bir de Ethereum'daki daralımı hatırlarsanız yakından takip ediyoruz. Günlükte bir daralım söz konusu Ethereum'da da ve bu daralım Bitcoin'deki o gösterdiğim daralıma göre çok daha potansiyelli bir daralım. Şimdilik videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Dediğim gibi akşam bir paylaşım daha yapmayı planlıyorum. Orada biraz daha detaylı konuşacağız. Şimdilik benim takip ettiklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.